Arkadaşlar 1.20 sürümü geldi ve arkadaşlar itiraf edeceğim. Seedlerden bakarak şeyi açtım. Köy. Bunu ben açmadım. Ama merak ediyorum. İtiraf ediyorum yani. Şuraya basarsam ne olacağımızı hepimiz biliyoruz. Ne olacağını daha doğrusu. Çok iyi. Bir de bunların hepsini biriktirince mi şey geliyordu, yoksa sadece bir tanesini almamız yeterli mi? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Zaten Nether'a gidebiliriz. Bu kadar fazla şeyin çıkmasını beklemiyordum. Bir de şey, onun çıkmasını da beklemiyordum. Şu şey. İnşallah öyle bir başarım vardır. Başarım yoksa üzülürüm. Lan neden benim bu karakter burada? Neyse. Hiç sorgulamayacağım. Şabat, Nalbat, Şablant. Dur. Bu ses çok fazla. Nalbat yerine Şablant bir şey. Arkeoloji geldi. Develer geldi. Deve. Ben deve arayacağım. Bir de arkadaşlar çok acı bir gerçek öğrendim. Arkadaşlar ben bir aralar lamaydım da. Ben lama değilmişim. Ben deveymiş. Develer geldi ve deveye daha çok benzediğimi gördük. Nerede? Neyse. Çölde başlamak iyi bir fikir değildi. Ben hiç altın elma yemedim. Yaşasın, bir altın elma yedim durduk yere. Ama olsun. Altın elma ne için var? Yemek için var tabii ki de. Ve arkadaşlar aynı zamanda bir efsane test edeceğiz. Her şey evinde. Aman yok. Evinde değil. Her köyde şey oluyormuş, deve. En az bir deve oluyormuş.
Ve evet, köyümüzü bulduk. Ama bu terk edilmiş. Olsun. Olsun. O da yani iyidir. Terk edilmiş, merk edilmiş. Değil mi? Evet. Arkadaşlar, benziyor muyuz? Bir ona bakın. Bir de bir bana bakın. Bence aramızda çok fazla bir fark yok. Hadi yürü. Naş hadi. Ve arkadaşlar, sizin izninizle bir game moda geçiyorum. Tamam. Bugün bir şeyler inceleriz. Vallahi arkadaşlar, bugün bir şey yapamam. Bir sürümünü çok kişi biliyordur zaten de. Yine de bilmeyenler için göstereyim. Şu arkeolojik kazıları geldi falan. Şüpheli çakıl taşı geldi. Şüpheli çakıl taşı da şu işe yarıyor. Bu. Böyle bir şeyler yapıyoruz. Bunu fırçalıyoruz falan filan. İçinden bir şeyler çıkıyor falan. Sniffer'lar geldi. Ben bir de şu şey şablonları göstereceğim. Ben de ama tamam. Şunlar geldi. Oynanmış kitaplık diye. İçlerine şey koyabiliyorsunuz. Bir de benim hiç bilmediğim bir şey geldi. Asılabilen levha. Ve arkadaşlar, şöyle abone ol yazalım. Yapmayanlar şimdi yapsın. Kanalıma çok kişi abone olmamış. Yani sevdim ben bunu açıkçası. Sniffer'lar geldi, biliyorsunuzdur. Nalbas şablonları burada. Benim en sevdiğim açıkçası şu. Ondan sonra şunlar geldi. Şunlar geldi. Durun bir şunları. Bunları birleştirince şey bundan elde ediyorsunuz. Şöyle bir şey yapabiliyoruz mu? Yok. Nasıl yapıyorduk? Neyse. Bunları toplayınca üzerindeki şekil falan oluyor.
Ben yanlış bir şey yaptım. Neyse. Sonra Sniffer'ı gösterelim hemen. Sniffer yumurtamız da burada. Sniffer yumurtasını da göstereceğim. Deveyi gördünüz. Yer koklayıcı demir. He, doğru ya. Ben de onlar ne diyordum ya. Ve yeni anam burnunu yerim senin. Burnunda bir surat var arkadaşlar. Evet. Aynen öyle. Sen iki yüzlüsün. <laughs> Yumurtası da şöyle tam bir gerçekçi yumurta gibi gözüküyor ama koyunca o kadar da gerçekçi değil. Yani yuvarlak yapsaydınız daha iyi olabilirmiş. Bir de şu masalar vardı ya, nalbat masası diye geçiyor artık. Bir de şahsen ben bunu kullanırken Ametist'i çok seviyorum. Ama Netherite'la zaten Netherite olmaz diye düşünüyorum. Çoğu maden bakırı deneyelim bir de. Şöyle şeyi koyuyoruz. Ve bam bastık. Şimdi de pantolonunu koyup şunu basalım. Pantolonun yerine kaskı bassak. Neyse. Göğüsle de şeyi basalım. Ve sade kaldı. Ona da neyi koysak? Demir mi koysak? Demir koyalım. Elması da başka videolardan izlersiniz zaten. Elması gösteremeyeceğim. Ve hepsini giyiyorum. Ve arkadaşlar önden bakmak için ne diyor? Birinci şahıs, üçüncü şahıs önden. Ve arkadaşlar işte böyle bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Şu ayarlar şeyinde şunu tek bir dokunuştan falan yapsak çok iyi olmaz mı? Bence gelmeli. Buradan Mojang'a sesleniyorum. Ve şunu da gösterelim de.
Kitap bulmamız gerek. Kitaplar nerede? Kitapların yerini unuttum ben. Herhangi bir kitaplık olur. Büyülü de alacağım. Kitap ve tüyü hiç denemedim. Oluyor mu yani bilmiyorum. Bu normal oluyor. Acaba şimdi yaz dersek. Abone ol. Hashtag bay yüzsüz. Bay yüzsüz. Yüzsüz. Şöyle. Şimdi imzalayalım. Yo, oyuncu musti geldi lan bu. Oyuncu musti geldi. Başla buraya girin. Şimdi diyelim ki şunu koyduk. Şimdi bunu alsam. Ama galiba oluyor mu? Yok. Olmuyor. Herhangi bir kitaplan oluyor işte, anladınız siz. Alabiliyorsunuz da. Ve başka bir şey göstereceğim kaldı mı? Dur be. Nether hurdasıyla oluyor mu? Onu çok merak ettim. Nalbat şablonları. Şunu da deneyelim. Bunu da merak ettim. Belki severim. Uçalım. Nerede? Heh. Burada. Şunu koyalım. Dur be. Direkt o konulmuyor. Tamam. Öğrenmiş olduk şunun konulmadığını. Ama elması da göstereceğim. Elmas. Acaba dur, Nether tuğlasıyla oluyor mu? Nether tuğlasıyla olmuyordur ya. Olmuyor zaten. Madenlerle oluyor. Sadece kömür. Kömür de bir maden yani bence. Olmuyor mu? Evet arkadaşlar. Yok, kuvars. Nedir kuvarsıymış ama. Evet. Oluyor. Yani bir şey yok. Kuvars da böyle. Yani bembeyaz bir şey.
Ve deve. Deve, deve, deve. Deveyi alıp üzerine bineceğim, evet. Üzerine binebiliyorsunuz. Aynen öyle. Normal eğer koymanız yeterli. Şunları at. He, arkadaşlar akrabamı getireceğim. Neredeydi lan ev? Bir de at zırhı giydiremiyorsunuz. Sonuçta at için yani. Ne bekliyordunuz ki? Keşke koşabilsek. Hop. Ah. Tamam, yoruldu. Yoruldu. Evet. Böyle. Bir de şöyle. Elytram nasıl arkadaşlar? Ben nasıl Elytra öyle olduğunu ben hiçbir şekilde anlamadım arkadan. Bakın. Ben nasıl öyle olduğunu hiç bilmiyorum. Yani şans eseri bir ara buldum. Ve ben uçamıyorum. Çünkü ben bir de bak karakterim. Uç. Acaba şöyle mi? Eğilince aç. Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bazı kişiler belki bilmiyordur falan. Onlara gösterdim. Bir dahakine Survivor yapacağım. Merak etmeyin yani. Şunu da. Öf. Videonun yarısı zaten bunu ayarlamakla geçti. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Allah. Bu videonun da buradan sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten bir yerde logosu çıkar. Allah. Önden oynamayı hiç beceremiyorum. Evet. Gözlüğüm de gitti. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun.